Arkadaşlar merhaba. Size bugün farklı efektlerle mesaj almayı göstereceğim. Bunu WhatsApp için, S M S için, Instagram için ve diğer mevcut, e, sosyal medya hesaplarından gelen mesajlar için yapabilirsiniz. Örneğin kalp şeklinde bir efekt ile mesaj alabilirsiniz veya parıltı efektiyle bu şekilde telefonunuzun çerçevesinde oluşan farklı renklerle mesaj alabilirsiniz. Ve burada farklı efektler de bulunuyor arkadaşlar. Sizin hangisi hoşunuza giderse onu uygulayabilirsiniz. Burada gelen rengin rengi de ayarlayabiliyorsunuz. Nasılsınız? Örneğin kırmızıya döndü. Burada tur-, turuncuya dönecek. Evet. Burada, burada da arkadaşlar gelişmişlik, sürelik, şeffaflık kısmını ayarlayabilirsiniz. Bu arkadaşlar nasıl yapıyor onu en baştan göstereyim. Öncelikle ayarlar kısmına giriyoruz. Buradan bildirimler, bildirimlerden sonra bildirim açılır pencere stiline giriyoruz. Ve burada Edge aydınlatma tarzında bu sekmeyi bulabilirsiniz. Bu her telefonda olmayabilir ama birçok telefonda bulunuyor. Ben Samsung kullanıcısıyım. Android yani. Yani Android telefonlarınızda bu kısmı bulabilirsiniz. Bu hangi kısımlarda, hangi durumlarda işe yarar? Telefonun sessizde veya titreşimde olduğunda size bu şekilde renkli bildirimlerle size herhangi bir mesaj geldiğini görmenizi sağlayabilir. Arkadaşlar faydalı olduysa beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.